Bu maymunlar köle. Tayland'da doğal ortamlarından bebekken alınan makak maymunları Hindistan cevizi toplamak için eğitiliyor. Tayland'ın önemli gelir kaynaklarından biri olan Hindistan cevizinin lezzeti ve faydaları çok, hasadı ise oldukça zor. Kısa kuyruklu makak maymunları ise son derece çevik ve çalışkan. Bu durumun farkına varan Taylandlılar maymunları yakalayarak Hindistan cevizi toplamak için eğitiyor. Eğitimleri sırasında zaman zaman şiddete de maruz kalan maymunlar sahiplerinin komutları doğrultusunda usta birer Hindistan cevizi işçisi oluyor. İşçi maymunun çalışma karşılığında günlük ödülü ise sadece birkaç muz ya da mango. Maymunların bir insandan 10 kat daha hızlı çalışabildiği ve günde 700 ila 1000 adet Hindistan cevizi toplayabildiği belirtiliyor.